Şimdi arkadaşlar rankına bakıyoruz. Derecesi pardon, gümüş 1. Arkadaş geldi, ben oyunda trollerim zaten. Beni kötü sansın diye VS gelmek için video çıkartmaya nasıl diyeyim, çalışıyordum. VS geldi bakalım. Bana meydan okudu.
Ah!
Helal. İlk başta biraz avans vereceğim çocuğa. Ondan sonra başlayacağım.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Yani direkt başlayayım yani. Niye avans veriyorum ki? Videodayız aslında.
Dikkat edin. Buldum seni.
<laughs> Vallahi ben şu an derecesiz gözüküyor rankım ama Gold 2'yim.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Ya egoist değilim, yanlış anlamayın ama Gold 2 yani hak ettiğimi kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorum.
Spike almayı düşünen var mı?
Yani şu eğimle ben nasıl gold'um anlamadım ya.
Ah!
O neymiş lan?
Ah!
Oy <laughs> vallahi bu sefer çocuk iyi koydu. O ilk ES'ye attırmayacaktık.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim. Al işte seni küçük sıçağın.
Şu iki. Şunu nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Buraya bakıyorum böyle koyuyorum. O filik mi deniyordu ona?
Bizde bu iş. Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Bir de ben
Kanka Ghost'u çok açma ya.
Uçalım. Son 30 saniye.
Oğlum ne yaptın? Kanka boş ver.
kanka
Heh, herkesin işi belli.
Kendisi açılsın, boş ver.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
tamam kanka, bu arada Ghost'u açmamın sebebi hızlı gelmem.
Spike'ı almayı düşünen var mı?
Kanka ben o zaman seni bir kere vurayım. Yani haksızlık olmasın istiyorsan.
Vur vur, sıkıntı yok.
Hızlı ol.
Başlattım.
Sen mi beni geçecektin?
Çocuk tatlı çocuk da yani. Bir tık benimle dalga geçmesi kötü oldu.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Kanka bence ben başlatayım yani. Her tur 20 saniye beklemeyelim.
Başlat tamam.
<laughs> Her round 20
Çok eğleneceğiz.
Ama kalkanlar kalkmadan gitmeyelim ha.
saniye beklese.
Spike düştü.
Tamam.
Spike'ı aldım.
Ya onu ben nasıl vuramadım?
Spike düştü.
Dur şuradan info alayım. Köşede E'sini bitirmesini bekleyeceğim, dur.
Hep scope açıyor bak hep. Oraya pikleyecek şimdi.
Buldum seni.
Hep aynı hatalar yani. Ben de gümüşlerden çıktıktan sonra bir rankım ama yani ondan sonraki rankım ama
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
ben çözemedim.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık. Hızlı ol.
Ferdi kalksın, çocuğa söz verdik. Şimdi ondan sonra çıkalım. Bir tane sıksın o. Allah yiyorduk az da kafamıza.
Görüş kısıtlanıyor. Ah!
Smoke çok kötü gitti ya.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Vallahi çocuğa avans falan vermiyorum. Sağlam çıktı. İlk başta böyle değildi ama bakalım alabilecek miyiz?
Spike almayı düşünen var mı? Hadi.
Alamasak da yanılacağım çocuk yani hakkını veriyor çünkü. Lan bir vuramadım ha. Şimdi bak yukarı çıkmış sanacak beni. Bir vuruş bak sizlere. Atabilirsem inşallah dalga konusu onun bekle bir mermi. <laughs> Olmadı. Sık bir kere aynen. O burada beklemeyeceksin beni.
Ultim hazır.
Ulan bir vuramadım ya.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Çocuk da kolsuz, ben de kolsuzum.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Arkadaşlar bu arada 50 aboneye yani az kaldı. Son 15 abone.
Şimdi planımız ne? Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim.
Yürüyün.
1, 2.
Ah!
Ya of bir vuruş yapamadım ya. Lan.
Ah!
Neyse vuruş denemeyeyim ya. Normal oynayayım da şu çocuğa çok avans verdim.
Rüzgar, yolu göster.
Çok avans vermiyorum ya, 2 tur yani.
Spike almayı düşünen var mı? Uçalım.
<laughs> İzle şimdi. Neydi? Sieva mıydı? Öyle bir şeydi var ya, hamsterlı profili.
Ah!
Bak şimdi çocuk şu da görüldü en son değil mi?
Burası. Bakın şimdi.
Bu kadar.
Tüh.
Ne mi?
Bu yarının son turu.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Sen bana ne diyorsan ben sana kıyamam ama.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Oy valla koyuyordu kafama.
Çekilin yolumdan.
Şimdi Q'sunu basacak. Hadi bir vuramadın ya.
Ah!
Heh şu kadar. <laughs> Bir vuramadı gitti. Of of.
Taraf değiştiriliyor.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam. Hızlı ol.
Ya reis o nasıl vuruş ya?
Ve kapanış.
Bu da sizlere. Aşka söyle,
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
aşka söyle. Ben bir de Vandal olarak avantajlı değilim ya. Bir yitik falan olsa full S oynarım da yitik yok işte.
Dikkat edin.
Yitik mükemmel bir Vandal.
Ah!
Aa! Nasıl vuramadım oğlum onu?
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Dışarıda korna sesleri yakıyor.
Zaferi alıp eve dönelim.
Drift atıyorlar lan dışarıda.
Hızlı ol. Ah!
Bir şey diyeceğim. Kanka bana perdeden erken çıkma diyorsun, sen çıkıyorsun. Bu nasıl olacak? Kanka hadi neredesin ya? Senin bekleyeceğim. Ne yapıyorsun? Al.
Al işte seni küçük sıçan.
Hak etti yani, öyle beklemeyecekti.
Bizde bu iş.
Şimdilik video iyi ilerleniyor.
Çok eğleneceğiz. Tüh, yazık oldu.
Dediğim gibi ya. Acaba salsak mı maçı, ne diyorsunuz?
Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Yayında olsam chat'e sorardım salayım mı diye de. Dur AFK'dan geldim.
Ah!
1 2 çat.
Ah!
Aa bir dakika, ben kulaklığı bırakıp gideceğim şimdi. O nasıl vuruş ya?
Ah! Ah!
Sırf body attı çocuk ya. Vallahi bunu kendim aldığım yüzünden aldım. Orada şarjörü değiştiriyordu gözümün önünde.
Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Dışarıda da bir çocuk alıyorsan kesiyorlar çocuğu ya.
Yürüyün.
Zıplayacağım mı oradan gene? Zıpla da yetişemedim.
Ve kapanış.
Aşka söyle. Aşk. Lan asilim kaç. Çocuk asil almamış ki Allah kahretsin.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Kanka.
Ah!
Aa, 360 dedim olmadı. Çocuğa salsam şu an onu düşünüyorum.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var. Uçalım.
Dur.
Yük kalmadı ki.
Ha, öyle bir şey varsa o zaman dur.
Ah! Ultim hazır.
Al. Sen ona dikkatini dağıttın.
Buldum seni.
Öyle bir şey mi var?
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Ne oldu kanka? Neden soru işareti soru işareti yazdın?
Hızlı ol.
Kanka o iyi değildi bu arada. Çok kötüydü.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Bak mesela bu da kötüydü. O kadar iyi değildi.
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
Abi geçen İmmo ile vs attım gitmiş 29 izlenmiş ya.
Uyuyor mu bunlar?
Maçı biz acaba
Çekilin yolumdan.
ya kafasından diyeyim, Allah kahretmesin ya.
Bakın şimdi.
Son bir mermi.
Hı!
Allah'ım dur.
Ah!
Bu sizlere.
Ah! Ah!
<laughs> Olmadı. Bir türlü yapamıyorum şunu ya. <laughs> O duvarda ben nasıl yedim? O yerim biliyor muydu ya?
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam?
Değişik vurdu. Bir tık şans.
Dikkat edin.
1, 2, finish. Sık o duvara. Bak şuradan sık şuraya. Oraya değil kanka. Oraya sıkacağım. Vallahi sırf one tap deniyorum ben.
Bu sefer olacak lan. Sanki geçtin o köşeye. <laughs> Ya one tap olmadı da.
Sen mi beni geçecektin?
<laughs> Eline sağlık kanka.
Savunucular kazandı. Siz buna savaş mı diyorsunuz?
Gel lobiye konuşalım. Bir dakika. Çocuk vallahi gayet iyiydi. Ben beğendim açıkçası. Gümüş bir eliyor göre güzel oynuyordu. Kanka öncelikle bu videoyu paylaşabilir miyim? İznin var mı?
Hala hiç sıkıntı yok.
Teşekkür ederim de benim bir dakika oyun dondu. Heh. Kanka ne düşünüyorsun vuruşlarım hakkında? Senin vuruşların çok güzel.
İyi.
Senin gerçekten Elon mesela gümüş mü?
Yok. Gümüş değil aslında da.
Ne, belli.
Hayır şey. Eskiden bir tane hesabım vardı. Platta falandı da
Hı. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Benim cidden main rankım Gold 2. Çıkamıyorum.
çıkamıyor mu?
Aynen takımlar yüzünden. Bak mesela.
Benim bir tane abim var. Bir dakika dur. Benim bir tane.
Rekabet vanası var mı senin? Kanka bu senin mi rekabet vanı?
Hı hı.
Tamam okey. Ben kendi rekabet vanıma bakacaktım ama benim de bir 10 saat falan kalmıştı. Kanka yok yok seninle kalayım.
İstiyorsan bir bak.
Ondan sonra zaten durduracağım, video paylaşacağım.
Gel neydi? Mod standart diyor ya, onu tam gaz yap, bir vs de atalım.
Okey. Kanka istiyorsan direkt şey yapabiliriz. Ölüm kalım savaşı. O daha sarar.
Yok ya, yok yok.
Kanka ama tam gaz <laughs> bir şey. Ha tamam. Midden mi atacağız gene?
Hı.
Ha okey. İyi, video uzun olur. <laughs> Yenilen pehlivan güreşi doğurmazmış.
İstediğimiz karakterleri oynayak ya.
İstediğimiz karakter. Oo, iddialı. Ne oynasam, ne oynasam. Sky'la ben bunu bir gıcık edeyim de görürsün.
Evet, savaş nerede?
Bu arada merak etme, rushlamayacağım. Yani rushlamak yok.
Rushlaman önemli değil zaten. <laughs> Neon alsan ne zarar, rushlasan ağzına sokacağım flash'ı. <laughs> Ya şaka gibi cidden 94 levelim yani. Gold 2'yim. Eğimim mükemmel yani Gold 2. Mükemmel değil, orta derecede. Ama Gold 2'den çıkamıyorum abi.
İnsanlarla çalışmaya alışık değilim. Genelde sürümle takılırız.
Kör atabiliyorum değil mi?
Siz vurulunca daha kötü oluyor değil mi? Ultim hazır.
<laughs> Cevap vermiyor.
Spike almadım ama siz de almadınız.
Ben Guardian mı oynasam acaba ya?
Suç bende değil yani. Şahin uçtu. Şahin uçtu. Şahin uçtu.
Bir dakika ben mi atamıyorum yoksa var mı?
Şahin uçtu.
Sen Şerif mi oynayacaksın? Şerif oynayacak mı? Sesin gelmiyor ki kanka senin bana.
Kanka sesim geliyor mu şimdi? Evet Şerif oynayacağım ben.
Şahin uçtu.
Tamam.
Ama Guardian mı oynuyorsun sen?
Kör oldu.
Aynen. Son bir mermi.
Ah, kızdım ama.
Ara ve birini buldum. Ultim hazır.
Ya ben öleceğim ki. Kanka o ulti açmak var mı?
Aç kanka, sen de açtın ya.
Oturmaya gelmedik. Daha işimiz var.
Kanka tamam da sen ulti açtıktan sonra açtın, ben bilmiyordum.
Sen de açtın ya.
Gene ağlamalar başladı tabii. İyi kanka o zaman.
Kanka açmıyorum ben ya. Sen açabilirsin ama.
Spike'ı almazsak olmaz ama değil mi?
<laughs> Kanka tamam ben açarım ulti, deadlock aldım. Neyse deadlock almıyorum, ayıp olur şimdi çocuğa.
Ama böyle tamamen şey olmayacak ya, sınırsız yetenek olmayacak. Sen onu seçersin.
Lan ben ne yapıyorum? Ne alacaktım ben, bak kafa gitti.
Sürü harekete geçiyor.
Of. Bir. Anne jet mi yorum mu?
Ne oynuyoruz?
Anne. Jet mi alayım yorum mu? Aa, annem de jetçi. Anne video çekiyorum hala. <laughs> Anne baskını. Dur ha geldim. Video değil şakasına oldu.
Şahin kör oldu.
Şurada mısın? Heh tamam. Ben şimdi ana şaraba geçeyim de.
Rüzgar, yolu göster. Spike almayı düşünen var mı?
<laughs> Gittim baskın attı annem. Ama bu uğramıyor ki baba. Ben senin eğene başlayacağım şimdi. Al ben sana neyini göstereceğim ya. Ne kadar gıcık bir insan. Nerede lan Neon? Gel. Eski Neon mainlerden kim kaldı? Gel. Çık lan peki. Gel sana acıyanım ben. Gel hadi. Gel. Ha. 3-0'dan maç çevireyim mi yoksa? Sinir etti gene ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın. Artık geri dönüş yok.
Ya hayır çocuğu seviyorum da yani şu an aim'im bozuldu benim.
Hadi artık ben kaçar. Alın size.
Ellerinden gel. Hadi hadi hadi.
Çaktırmadan gene iki tane Q kullandın ha.
Taraf değiştiriliyor.
Ultim hazır.
Kanka 2 dakika AFK'yım, beklesene, bir yere gideceğim.
Benim yerim burası. Hepimizin yeri burası.
Bir dakika arkadaşlar. Bir şey yapmam lazım da. Peçete alayım, mouse çok ıslak oldu. Su içtim de. Ah, geldim. Geldim kanka, gel.
Hadi hadi hadi.
Başla.
Tamam kanka başladık. Ben kendi kendime mini game yapıyordum da yani mini game diyorum şey.
Ah. Tamam başlattım. Bana yapıyorsun. Başlattım oyun sonu. Hadi bebeğim.
Ben kaçar. Şok ver. Hızlı hızlı.
Ama ben sana.
Rushlamak hani yoktu. Neyse tamam olsun.
Kestirmeden.
Yok.
Kanka o rushlamak mı? Geride kaldım sen yani ölünce yani nasıl diyeyim.
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz.
Kayarken ileri çıktım, ondan sonra geri kaçtım.
Yok. Yok.
Ulan ama ağlıyor ya. Yok rushlamak yok, yok şey yok.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas. Dikkat, ben kaçar.
Al kanka pikledin al. Rushlamayacağım, orada aim koyacağım, bakayım bunu edeceğim. Yani can 66. Can 66 biliyorum.
Hızlı hızlı.
Kafayı yiyeceğim ha.
Hadi hadi hadi.
Ye bana ne, 3-0'dan çeviriyorum.
Öf, bıktım bunlar. Hadi hadi hadi.
Ya çocuk başı severim ama yok rushlamak yok. Çok şey yok. Biraz sinirim bozdu açıkçası.
Durdurun şunları lütfen. Teşekkürler.
Kanka bir şey diyeceğim. Bundan sonra senin vaktin var mı?
Var.
Şey oyun oynayalım mı?
Oynayalım. Aga be neyse çocuğum.
Ama şu anda değil dur. Dur vurma be.
Heh.
Kanka hani bir tane oyun var ya, Viper alıyorsun, ulti basıyorsun ortada.
Hı.
Sen ultide saklanıyorsun, Raze havalan bakmadan sana ulti at.
Tamam biliyorum da kanka bir şerif ilk önce şu vs bitsin olur mu?
Onu zaten onu söyleyecektim bitsin de.
Hadi başla. Tehlikeye bak bak, rakibi al bak hızlı.
Hızlı hızlı.
Pikle.
Hızlı hızlı. Kestirmeden. Bu taraftan.
Ben bana kapatacağım.
Alın size. Hadi hadi hadi.
Ben kaçar. Çekilin yoldan.
Son 30 saniye.
Dur lan şimdi yapacağım. Ha, o son mermi bak. Al al.
Ucuzcu.
Ulan vuruş deneyecektim. Bir mermi yapmaya çalışıyordum. Bir anda geldin ya.
Tamam gel
Yok
Son sayı.
Ben
yok.
ikimiz de bir mermi yapmaya çalışacak.
kaçar. Hadi. Vakit daralıyor.
Aa, sen de iddialısın yani.
İddialıyım kanka.
Tamam hadi gel.
Lan benim kanka ben şu anda
Yaptın mı bir mermi?
Çekil.
tuşa basmıyorum. Benim sesim geliyor mu sana?
Geliyor.
Ananı sikeyim, tuş basılı kaldı.
Keşke küfür etmeseydim ben.
Tamam oldu. Neyse tamam, özür dilerim.
Hadi hadi hadi.
Ben şurada yedekleyeyim ya.
Ben yaptım.
Kanka ben silah yedekliyorum, beklesene.
Tamam.
5 tane yapayım da. Dur lan yeter. Heh, başla gel.
Ve son. Hadi hadi hadi.
Ya nasıl kıyamam ya.
Çıldırırsın, mermi kalmadı.
Kanka sen emin misin tek mermi yapmamıza?
Şey yapsana.
Ne?
Kazanan alır.
Ultim hazır. Unutmayın. Mermiler acı. Hızlı hızlı.
Bunda en iyi silah gardiyan. Hadi gel gardiyan oynayalım.
Gel gel.
Hani tarayamıyoruz da zaten, o yüzden diyorum.
Sen benim gardiyan pikime çıkabilecek misin ama?
Ben kaçar.
Çıkabilirmiş, çocuğun aim'i gayet iyi. Kanka öyle bir şey mi var? Rushlamak hani yoktu?
Saldıranlar kazandı.
Kanka sen her ne dediysen yani hep tam tersini yapıyorsun ama böyle olmaz ki. Yani çocuk bilmiyorum, çok değişik. Son bella vs atacağım. O da 3'te bitecek. Bu da son vs. Kanka gel son bir kez daha vs atalım ama 3'te biter. Sen şimdi paramparça edeceğim, bekle.
Güzel. Hadi.
Yani sizce de ağlamıyor mu çocuk? Mevdet hep saldırıda başlatıyor. Avantaj tarafa geçiyor. Bak sıkı almış. Sen benim gibi kör atabilecek misin?
Şimdi size taktiğimi anlatıyorum. Hani duvar var ya. Solda başlama saldıranlarda. Direkt oraya geçeceğim. O çocuk kör atmak için bekler.
Bölgeye giriyoruz. Spike'ı kuruyoruz, koruyoruz ve eve dönüyoruz.
Piklemezse, eğer piklerse bir tık işim zor.
Çok basit.
Sınırsız yeteneği kapatayım da benim işime gelir. Adam çünkü şey oynuyor, anladın mı? Sky.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Kanka istediğim silah var mı?
Var. OP ve Odin dışında. Bir de Ares. Ya senin Guardian'la başlayacağım ama çocuk gel ha.
Ultim hazır.
Sınırsız açtım. İstediğin kadar at.
Tüh, yazık oldu.
Ah, Guardian'mış. Az önce de aynı şeyi yapsaydın. Gel bakayım gel.
Bizde bu iş.
Çok kaşındı ya. Sürekli hile oradayla yenmeye çalışıyor.
Spike almayı düşünen var mı?
Biz yani sürekli o çocuğa karşı olan duygularımı şey yapıyor.
Hadi.
At körünü.
Ah!
Ay eğimim yok. Tüh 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 tüh.
Teçhizat lazım.
Allah kahretmesin. Dur. Ya abi ben niye basmadı bu E ya?
Takıldın kanka. Şey duvara takıldın.
Sky'ın kurtları tozumu yutar.
Sinirlenmeye başlıyorum ama ya.
Gördüm.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Avans vererek kendim çocuğa şimdi birebir yaptım ya.
Bakın şimdi. Ah! Ultim hazır. Ah!
Of.
Bu yarının son turu.
İlla gelsen bana ne alıyorsun ya.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
İlla senin üzerine rushlayacağım.
Kaçta bitecek?
Spike almayı düşünen var mı?
Sen söyle kaçta bitsin? Çocuğa üçte o.
Çok eğleneceğiz.
Hadi sen 5'te bitsin ya. Yine tam gaz yani.
Tamam.
Tam gaza basın.
Ah! Bakın şimdi. Kim daha güçlüymüş gördük.
Gel babana.
Bakın şimdi. Bakın şimdi. Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Gel gel.
Ben kaçar.
Sonra kör atarken şuradaki duvarın arkasına geleceksin.
Bir daha.
Ben kör atıp rushlayacağım sana direkt başla.
Şurada. Hadi hızlı hızlı. Şok ver.
Kanka,
Bu taraftan.
kanka yaptığın çok mal bir şey ve haksızlık yapıyorsun şu anda.
Bu taraftan.
Niye?
Kanka hem bana rushlamak yasak diyorsun hem iki eldir sen benim üstüme geliyorsun.
E kanka tamam. Rushlamak bu turda yasak diye bir şey demedim. Sen bana söylemedin. Tamam özür dilerim. Çocuk bana öyle bir şey demedi.
Neyse tamam.
Hadi hadi hadi. Şansın yok.
Yani kendi hatası bana söyleyecekti.
Ben kaçar.
Mesela derecesiz de niye bana bunu söylemedi?
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Söyleseydi zaten ben öyle bir şey yapmazdım. Derecesiz de yapmadım. Tam gazda yapma dedi, ben yapmadım. Kendisi yaptı.
Şoke olacaklar.
Şimdi ben yapınca burada yani bir kere tur hem söylemedi. Bana gelmiş burada atar yap. Senin o körüne başlayacağım şimdi ya.
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Hah, buldum seni.
Aslı ben bir alayım da.
Son sayı.
Aga be, adamın bir mermisi kalmış.
Tavsiyem mi? Vurulmayın. Şşt, çekil.
Attın körünü.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Outlaw yasak demedin değil mi sen?
Evet. Yo yo, yasak değil.
Bırakırım ben.
Ama kanka senin de kolun yok.
Eğimim de bok gibi zaten. Kullanmama hiç gerek yok.
Şunu yapacaksın ya. Şunu yapacaksın ya.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Hadi eşerez olmaz.
Savunucular kazandı.
Bitmesi iyi oldu. Onlar adına.
Sıkıntı yemişsin sen de.
Arkadaşlar videomuz bekle 29'da bitireyim de. <laughs> Videomuz bence gayet güzel oldu.
Gel şimdi mini game oynayalım ya biraz.
Çocuğun da eline sağlık. Bir tık hile yaptı ama sevdim çocuğu. Problem yok. Eline sağlık. Videomuz bence güzel oldu.
Sen hangi karakter alırsın?
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.